Fx eşittir arcsin 2x eksi 1 bölü 3 fonksiyonunun tanım kümesinde x'in alabileceği tam sayılar toplamı kaçtır? Öncelikle bizim bu ters trigonometrik fonksiyonumuzu sinüs cinsinden yazmalı. Daha sonrasında ise sinüsün eksi 1 ve 1 değer aralığında olduğunu gözeterek x'in alabileceği değerleri bulmalıyız. Öncelikle arcsin'i 2x eksi 1 bölü 3'ümüzü u adlı bir değere eşitleyelim. Daha sonrasında ise bu arcsinimizi arkını götürelim ve sinüsü karşıya atalım. Sinüs u açısı eşitmiş 2x eksi 1 bölü 3'e. Sonrasında bizi bildiğimiz üzere sinüs u, yani bizim sinüsümüz 1 ile eksi 1 değer aralığındadır. O zaman 2x eksi 1 bölü 3'ümüzü bu değer aralığının içine yerleştirelim. 2x eksi 1 bölü 3 1 ve eksi 1 kapalı aralığındadır. Şimdi bu denklemi kurabilmemiz için ilk iki tarafında bizim 3 ile genişletmemiz gerekecek. Yani eksi 3 2x eksi 1 artı 3. Daha sonrasında ise bu eksi 1'leri sağa ve sola atıyoruz. Sağa attığımız zaman eksi 2 kapalı aralığında, 2x 4 kapalı aralığında. Daha sonrasında ise her tarafı 1 ile sadeleştirdiğimizde, yani 2'ye böldüğümüzde eksi 1 kapalı aralığında x kapalı aralığında 2. Yani bizim x'imiz alabileceği değerler şunlar olacaktır. Eksi 1, 0, 1 ve 2. Bunların bize tam sayıların toplamını sormuş. O yüzden toplama işlemi yapıyorum. 1 ile eksi 1 götürdüm. 0 kaldı. Sonrasında 2 tek başına kaldı. Bunu da toplamaya dahil ettiğim zaman benim cevabım 2 gelmektedir.